Adına yarışıyor burada. Herkes bencil olmak zorunda. Son bir kısa senden bir el kaldırıyorsun.
Kemal Bey, benim şu an az önceden beri konuşmaya çalıştığım şu Rümeysa böyle hararetle kendini savunuyor, herkese destek atıyor ya ona. Özde ile benim arkadaşlığım, benim ondan destek aldığım burada kaç hafta boyunca eleştirildi. Siz bile hatta hani puanların niye düşüşe geçti Özde ile. Ya evet, bunu dedikten sonra şu an Rümeysa'nın kendini böyle açıklaması bana komik geldi.
Sorduk, evet.
Sende kanıtlanmış bir gerçek vardı ama trench coat olayı.
Aynı şeyi sen bana yapıyordun, şu an aynısını savunuyorsun.
Kanıtlanmış gerçek dediğin bir takım arkadaşlarıydılar ve öneride bulundu.
Evet. Evet. O yüzden söyledik.
Bu bizim bildiğimiz elbette.
Evet.
Ama bilmediğimiz sizin aranızda belki de neler dönüyor. Bizim haberimiz yok.
Bilemem.
Neyse çok uzatmıyorum.
Oo.
Sana geleyim. Konumuz neydi?
Bir mücevher firmasının kapak kızı.
Konumuz, konseptimiz neydi? Kapak kızı.
Evet.
Sen hangi derginin kapağısın?
Herhangi bir dergi belirlemedim Kemal Bey kafamda.
Herhangi bir dergi belirlemeniz gerekiyor. Şu an dergi biz aslında moda bazlı ima ettik. Ha, kozmetik dergisi olur. O da onların da kapağı var. Magazin dergisi olur. Onların da kapağı var. Bir sürü dergi formatı var. Hepsinin ayrı içerikli kapağı var. Seninki aksesuar dergisi mi?
Aynen öyle. Yani ben bunu dergi
Mücevher dedi ya.
İşte
olarak anlamadım.
Mücevher dedi.
tam işte onu soruyorum.
Mücevherat.
Moda dergisi kapağında da mücevher olabilir. Seninki mücevher dergisi mi?
Moda dergisi. Mücevher kapağı var.
Ha. Moda dergisinde mücevher kapağı olmaz. Mücevher sektörünün ayrı bir dergisi vardır. Saç sektörünün, makyaj sektörünün, moda sektörünün ki o moda sektörü moda dergisi olarak geçiyor. Bunların ayrı ayrı hepsinin kapakları vardır. Sen moda dergisi kapağında olamazsın.
Kemal Bey herhangi bir kapak değil, konu olarak belirttim.
Ki Türkiye'de ben 20 yaşımdan beri 40 yaşındayım. Çalışmadığım dergi yok. Kapak çekmediğim, saçını, makyajını, stylingini yapmadığım dergi yok. Şimdi tekrar dinliyorum seni.
Mücevherat dergisinin kapak kızıyım. Yeni bir seri var. Sonbahar koleksiyonu. Taşların tanıtımı yapılacak. Yüzümde ve başımdaki kasnaklarda taşları tanıtmaya çalıştım.
Kafanda.
Sonbahar renklerini kullanmaya çalıştım.
Mücevher dergisi kapağı.
Evet.
Bu böyle miydi en başından beri?
Konu olarak, yani kapak olarak belirtmedim. Biz toplandığımız zaman bize kapak olarak hangi dergi kapağısınız denmedi. Alışverişimize çıktığımız zaman mücevher olarak söyledim.
Yani dediğim gibi bir sürü dergi formatı var. Hepsinin ayrı kapak şekli var. Sana geliyorum. Bir mücevher dergisi kapağındaysan
Hı hı.
yüzündeki işçiliği beğendim. Kafandaki kasnak neden olmasın, o tüyler neden olmasın. Fakat dergi sektöründe her ne dergisi olursa olsun biz ölçü vardır.
Ben hani çocukluğumdan beri çalışıyorum oralarda. Mevzu şudur, şu kadrajdır. Amerikan derler ona. Şuradan şuraya kadar bütün işte şarkıcılar, ünlüler, selebritiler kapak pozlarını verirler. Şimdi biz bu dergiye kapak çekiyor olsak seni şurandan itibaren çekmemiz gerekecek. Çünkü kafanın üstünde 1 metreye yakın bir yükselti var.
Evet. <laughs> Vücudumu almamamız gerekecek.
Heh. Şimdi ama hiçbir dergide böyle bir kapak göremezsin. Kozmetik ayrıdır. Çok close-up, yakın plan çekerler. Ama sen bir mücevher dergisi kapağıysan güzel mi? Öptüm başıma koydum, güzel. Ama yeterli mi? Bilmiyorum, puanlamada görüşürüz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seray Hanım'ın 600 çift ayakkabısı var. <laughs> Nereden çıktı bu?
<laughs> Dış ses dedi ki.
<laughs> Ha? Alışverişte benim ayakkabılarımı mı konuşuyorsunuz?
<laughs> Evet, ayakkabıcıya girdik, karar veremiyorum. Seray Hanım'ın kaç çift ayakkabısı vardır sence dediler. Dedim ki 600 çift vardır.
Vardır.
Seray Hanım hangi ayakkabıları sever sence dediler. Ayakkabı seçtim, sonra Gülşah Hanım için de seçtim.
Aferin sana.
Hatta, tutturmuş muyum Seray Hanım? Var mı o kadar?
Az söylemiş.
Oo.
Var.
Of.
Ama biz hepimiz <laughs> burada var herhalde.
Yukarıda 300 çift var.
Biz seviyoruz ayakkabıları. Yani Gülşah da öyle, ben de öyle.
Severiz ayakkabı.
Ben
Hepimiz öyle.
Sevim.
Hepimiz öyle.
zaten kendimi 40 ayak zannediyorum. Normal değil ki.
Şu an tabii Uğurkan'ın da en az 700
Severiz.
Çok hem de çok.
çifti olmuştur. Bilmiyorum son durum. Senin de öyle.
Benim ayakkabı odam var.
Allah'ım. Hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim Seray Hanım.
Kemal'in dediğine katılıyorum. Fotoğraf çekerken seni boydan alsalar olmaz.
Olmaz.
Keseriz.
Ama şimdi bu çocuk nereden bilsin bunun tekniğini?
Amerikan planda şimdi tekniğini bilmeyeceği için
Bilebilir mi? Bilemez ki. Onu sen bilemezsin.
Bilemez.
belki bir hani yatarak bir şey çekerler, başka bir şeydir, bir şey bulunur yani.
Yani.
Sonuçta sen hazırlanmışsın, gelmişsin. Hoş görünüyorsun, ışıl ışıl yüzün.
Teşekkür ederim.
Neden olmasın?
Ne söyleyeyim?
Sağ ol.
Söyleyeyim mi bir şeyler?
Ay hocam çok kötü baktınız.
Nedir bu böyle, bu bir şey, bu Rümeysa ondan faydalanıyor bilmem ne. Yani ben onları düşünmüyorum. Dinledim sizi demin burada. Yani şu anda sen çünkü senden birbirinizden faydalanamazsınız. Birbirinizin ne olduğunu bilmeden arkadaşlığa zaten başladınız. O da ayrı bir konu. Ayrıca da arkadaşlık birbirimize destek olmak, faydalı olmaktır. Ne bileyim ben hala bir şey öğrenirim, hala bir şey öğretirim. Budur diye düşünürüm ben. Ama tabii siz bu yaşlarda ne düşünüyorsanız. Şimdi tabii şöyle bakıyorum, kapaklar genelde çok abartılar görüyorum. Olabilir tabii ki. Biraz fazlaya kaçmışsınız. Ama olsun, olabilir, kabul edilebilir. Nerededir bunlar esas biliyor musun? Kapağı bunlar nasıl çıkar? Bir defilede yürüyorsundur. Defilede çeker, kapağı seni aynen böyle, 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 böyle koyar. Ama Emek sarf edilmiş, kötü mü? Değil. Ben sadece kendi fikrimi söylemiş oldum. Bildiklerimi, gördüklerimin. Evet, şimdi böyle çekileceğini düşündüğü için yorum yapmak istemiyorum ama yaparsam da şunu yapayım.
Hı hı.
Kıyafetin bir dönem kıyafeti. Keşke o ayakkabın vardır ya şöyle o tip bir de şuradan böyle bir bant vardır. Bağlanıyormuş gibi. Onları da bulsaydın çok güzel olurdu. Hatta o kadar dikkat etmiş, topuğunu azaltmışsın ki.
Canım sen konuşmana devam et.
Bir de fiyatları da alır mısın Uğurkan?
Geçen sezon kızların hepsinin kapak kızı yaptığımızda fotoğraflarını çekmiştim ya.
Fiyatlar mı vardı? Tamam.
Şimdi de çekiyorum, siz devam edin.
Sen çek, ben konuşuyorum.
Tamam, sen bir de fiyatları...
Evet. O tarz o ayakkabıyı anladın mı?
Hı hı.
Böyle ucu biraz küt.
Bu arada bana poz ver. <laughs>
Öyle güzel mi görünüyorsun? Güzel görünüyorsun. Başın ağrımasına rağmen, biliyorum başın ağrıyor şu anda. Ona rağmen karşımızda dimdik duruyorsun. Belin biraz yukarıda. O dönemlerde olabiliyordu. Hadi gene dönem diyeyim. O dönemlerde olabiliyordu. Şurada şöyle var gördüklerimiz modellerde. Böylesine o kadar. Puanımı da görürsün.
Fiyatları bir alabilir miyiz?
Ha, sor sor dedin gene soramadım.
Ayakkabılarım 90 lira. Elbisem 300 lira. Yüzümdeki taşlar, kasnak, kasnağın üstündeki tül taşlar 175 lira. Pampaslarımın tanesi 15 lira. Küpelerim de 25 lira. Tamam.
Peki, puanlarımızı not aldık.
Puanlarımızı not aldık.